Başrollerinde Gökhan Alkan, Yağmur Tanrısevsin, Merve Çağıran, Toprak Adıgüzel'in yer aldığı Kalp Yarası, zengin oyuncu kadrosu ve güçlü hikayesiyle milyonları ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Pazartesi günleri reytinglerde ilk sırada yer alan Kalp Yarası'na bomba bir isim katılıyor. Bir döneme damgasını vuran Ezel dizisinde hayat verdiği Selman karakteriyle akıllara kazınan Zeynep Köse, Kalp Yarası dizisine konuk olacak. Köse Saadet Hemşire karakterini oynayacak. Yaşanan olayların ardından kalp krizi geçiren Adnan'ın bakımını üstlenmek üzere konağa gelen Saadet Hemşire aslında Bahtiyar'ın oyununun bir parçası olarak ailenin içine girecek. Adnan'ın gençlik aşkı Feraye'ye benzerliğiyle dikkat çeken Saadet Hemşire sayesinde Bahtiyar konakta işlerin iyiden iyiye karışmasına neden olacak. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Zeynep Köse hemşire Saadet rolüne hayat verecek ve dizide şimdilik 5 bölüm rol alması bekleniyor. Bir analizin daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.